Manisa adaylarımıza geçiyoruz. Manisa adaylarımız Ahmetli Sayın İsmail Kurt, Akhisar Sayın Arif Öner, Alaşehir Sayın Mehmet Zeybek, Demirci Sayın Zehra Arslan, Göl Marmara Sayın Tuğba Nur Öner, Gördes Sayın Halim Çavdarcı, Kırkağaç Sayın Murat Çağlayan, Köprübaşı Sayın Yüksel Acar, Kula Sayın Muharrem Ünlü, Salihli Sayın Hümeyra Er, Sarıgöl Sayın Erol Yavaş, Saruhanlı Sayın Ufuk Yurt, Selendi Sayın Ali Kayhan, Soma Sayın Melih Ünlü, Şehzadeler Sayın Gonca Gürsabancı, Turgutlu Sayın Hatice Cengiz, Yunus Emre Sayın Hayrettin Acar ve Manisa Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Ayhan Baş. Manisa Belediye Başkan adaylarımız Genel Başkanımızla birlikte sizleri selamlıyor. Evet, kıymetli belediye başkan adaylarımız sahneden ayrılırken Muğla